Arkadaşlar bekleyin siz beni. Ben size bir şey göstereceğim. Bekleyin. Arkadaşlar bak göstereceğim buydu. Örümcek ağ. Ama siz gerçek örümcek adamı göreceksiniz. Bak. Bak.
Hayır.
Ya anne. Kara kedi geleceğini Allah'ımıza. Seni sev. Ya. Kediler neden geliyor? Arkadaşlar. Kara kedi geleceğini Allah'ımıza. Seni yalarım otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gidem. Seni söylerim. Otur yakınımıza. Bu da böyle ya. Bunda böyle bağırıyorsunuz. Böyle takıyorsunuz. Sonra da atmak için buraya böyle örümcek ağı atıyorsunuz. Öyle örümcek ağı atıyorsunuz. Sonra da karman örüyorsunuz. Ama bunun maskesini, kostümünü vurarsanız tam örümcek adam olursunuz. He. Söyleyeyim arkadaşlar. Lan takıldı arkadaşlar. Bekleyin örümcek adamı. Arkadaşlar beni kızdırmayın. Yoksa hareketlerimi görürsünüz he. Arkadaşlar beni kızdırmayın dememiş miydim ben size? Şimdi sen.